Yeni evlilerin balayı yapması güzel bir şey mi?
Güzel yüzlüm, Allah'a çok şükür bayağı güzelsin. Yani bir tek ailenin için değil, arkadaşların içinde, insanlar içinde büyük nimetsin. Sana bakmak, Allah'ın varlığına inanmak açısından insanlara çok güçlü bir delil. Saçların çok güzel, yüzün de çok güzel, kendin de çok güzelsin. İnşallah cennette kardeş oluruz. Bir daha deneyeyim seni.
Yeni evlilerin balayı yapması güzel bir şey mi?
Ya yeni evliler ve telaşı kaptırmanın bir alemi yok ki çocuklar. Yani şimdi çok özür dilerim de yani sabah akşam sanki cinsel ilişkiye mecburlarmış gibi böyle. İki taraf birbirine cinselliğini ispat etmekle mükellefmiş gibi falan yapıyorlar. Onlar da dehşete kapılıp iptal oluyor iki tarafta bir sefer. Böyle bir şey yok ki, insan sevgisidir. Sen onu ahiret arkadaşı olarak, ahirette de seveceğin, Allah'ın sana bir emaneti olarak alıyorsun. Orada şefkat var, merhamet var, sevgi var, muhabbet var. Yani sen onu sırf şehvet için alıyor değilsin ki. Orada bir şehvet ispatına gitme mecburiyetini hissettikleri için iki tarafta kendini mahcup hissediyor bir sefer. Kadın olmadık numaralar yapıyor, erkek olmadık numaralar yapıyor. Ayım bayım olmalar falan böyle <laughs> garip hareketler. E, ve eziyete dönüşüyor. Ondan sonra da hakikaten bir ayın sonunda da genellikle iki ay sonra falan boşanma istiyorlar. Çünkü o telaşa dayanamıyorlar. Ya kimsenin kimseye ispat etme mecburiyeti yok. Sevgi için evlenilir. Ahiret arkadaşı olduğun için evlenirsin. Ne alakası var ya? Hayır, kadın hasta da olabilir. Sen evlenirsin, kanser olur. Bakarsın, seversin yani. Niye boşanasın? Adam kanser olduğunu sanki kendi olmayacak mı? Sen de olabilirsin. O diyor ya diyor, biz acele ettik diyor. Ben seni çok sevmekle birlikte diyor. Acele ettiğimizi düşünüyorum. Kanserle alakası yok diyor. Halbuki terbiyesizlik yapıyor. Belli ki ondan yani. Ya hasta olan bir kadın bırakılır mı ya? Ne kadar korkunç. Ha öldürmüşsün ha o. Bana göre öyle yani. Yani. Çünkü kendine yapılması istemez. Sana yapılması ister misin? Değil mi? Aşağıdır yani. E ona niye yapıyorsun? Canları tatlı. Yani böyle sabretmeyi, vicdanlı olmayı pek bilmiyor bazıları.